Dışarıda da var ayrıyeten kaz. Onlar şey değil.
Yavaş. Yavaş. Bak, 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 bak. Çevir ona, çevir ona. Kızım, hadi. Hadi kızım.
Ben anlaşamadık nedense ya.
İbrahim, git kola, git kola.
Koyunla güdülüyor, koyunla yiyor, koyunla yatıyor. Aynı damdan dışarı çıkmıyor. Koyunların yanına yabancı kişi gelince bunlar bağırıyor. Bağırarak haber veriyor. "Çevir kızım" dediğim zaman bazen tıs diye çeviriyor koyunlara, kuzulara. Bunlar hisli hayvan. Hisli hayvan olduğu için veterinerin, ben köpeği tuttuydum. "Bırak onu" dedi, "gazlara tut." Gazlara ne oldu abi dedim ben. Sonra beni gösterdi ısırdığı yere. Buradan bir ısırmış, döndürmüş böyle.